Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Runik Güç'te, eşli de, ikili de yani Mert'le oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer de Mert telefonla oynuyor, yani emülatöre karşı oynamayacağız. Bakalım nasıl bir maç geçecek arkadaşlar. Var.
Yer. Oğlum yerler yükleme.
Mert şu evde.
Watch out!
Tamam kanka.
Bu bir.
Helal. SSS.
Arkadaşı geliyor.
Geliyorum ben de tabanca var.
Önümde abi. Evin üst katına çıktı. Yok yok, dur dur, gel gel. Geri gel, geri gel. Benim cam basmam lazım. Cam malzeme. Dur, bandaj buldum, tamam. Gel gel üst kata.
Bandajı var bende istersen.
O versene onları.
Gel.
Kanka eve gösterme, adam önümüzdeki evde ha.
Önümüzdeki
Bayağı yedi.
Nerede?
Önümüzdeki evde işte. Yo gel gel, önümde önümde.
Burada burada burada. Aynen oralar.
Bizim eve girdi, atlıyor, bir şeyler yapıyor ama.
Arkandayım ben.
Oğlum kafa buluyor lan bu.
Oğlum karıştı lan ortalık.
Önümde önümde. Skarı var ha. Dur dur, bir cam basayım da ben şurada.
Hayır. Sen cam bas bas cam bas. Hay Allah'ım ya.
Aşağı atladı şimdi de. Kafa buluyor var ya bu.
Tövbe. Ben evde bekleyeyim bakayım.
Reload'unu yaptı.
Gel gelir o şimdi.
Sen benimle gelsen alırız bunu da. Evet bu kadar.
Helal. Ne oldu şimdi?
Kanka şu Scar'ı alayım, ben sana UMP salacağım da.
Tamam kanka al.
Bir dakika, UMP'yi de salacağım da. Abi pingim çıktı benim.
Al. Sana uzatılmış saldım. 3x. Neredesin ya?
<laughs> Çöktüm.
Oba. Bu nasıl bir şey ama ya?
Kanka bunu görmedin. Aa, gerçek oyuncuyu baymış. Helal olsun, bota bak. Bizon var içeride. Şu canımı bir fullleyeyim. Abi yeni yayın devam ediyor. İki videoyu birleştireceğim artık. Arkadaş aradı da. Aha önümde Mert, önümde önümde.
Geldim.
Oy.
Önümüzdeki evde mi? Geldim. Geldim geldim geldim.
Kanka önümde benim.
Helal. Kanka gel benim buraya gel. Benim buraya gel. Önümüzde.
Evin içine girdi.
Gel abi.
Gel gel gel. Rush.
Bir saniye şu M4'ü bir alayım.
Ben rushlıyorum.
Bir saniye. Pusuyor pusuyor pusuyor.
Vurdum biraz.
Ya da aşağı yavrum benim.
Helal helal.
Bu bot. Bu bot adam da burada bir yerde. Bota sıkıyordu.
Evet.
Dur dur, o alan dışı illaki gelecek.
Allah Allah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Dur abicim.
Ya nerede olabilirsin ya?
Arada bir yerde pusuyor ya. Sıkıntı yok. Şimdi çıkar kokusu.
Buz koyarak rushlasak mı?
Pus koymaya gerek yok ya, gel benimle. Burada bir yerde ya, benim önümde bir yerde. Ay şu iki yeleği alayım.
Al al al.
Kanka şu aşağıdan oynayacağız, gel gel.
Ne şu?
Burada bir yerde bu adam.
Ses mi alıyorum? Ne sensin?
Abi burada bir yerde pusuyor bu ya. Aha önümde önümde.
Marked a location.
Kanka gösterme, candayım, gösterme.
Of canım bir, canım bir. Allah ölüyordum var ya.
Tamam bekle. Easy abi, easy. Bombayı çektim.
Easy de.
Yolladım. Hop. Nasıl tutmuyor?
Gel.
Canı azaldı, canı azaldı. Kaçtı sol tarafa doğru.
Ya prens prensi baydı ya.
Koçum.
Ah yat aşağı.
Sakin yavrum. Burada kralı biziz.
Ben dürbün açmadan sıkınca isabet ettirmiyor.
Araç geldi lan. Araç geldi.
Watch out!
Dur dur, çaktırma çaktırma.
Hayda.
Buz koy. Buz koy, sıkıntı yok. Dur tepeye. Oğlum buz koy, buz koy. Dur tepeye de ben sana güzel.
Kanka adamlar gördü.
Oo başka taraftan da var. Sağdan da.
Kanka biz gitsek mi? Arada kalacağız gibi bir şey var.
Tamam tamam. Dur dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel benim buraya. Dur dur, aracını almayacağım. Aynen tamam, easy abi.
Koydum.
Aracımız da var bizim.
Nerede abi adamlar?
Kanka bir tepedeki araç da var. Bir de şu sağdaki tepede var.
O patladı, patlayacak ha.
Diğer araç da öyle. Yo, diğer araç sağlanmış da. Aa bak şurada şurada.
Nerede lan?
Şurada.
Watch out!
Tek kişi kaldı da. Bak bak şurada sürünüyor.
Watch out!
Gördüm.
Oo yakında arkadaşı.
O sıkıyor.
Arkadaşı yakında yakında. Çayırlıkta durmuş bak. Bak bak ağacın önünde şurada.
Evet.
Marked a location.
Tamam, gaz geliyor abi. Boost'u fulle.
Ben bir araba bulayım.
Boost'u fulle ya. Oğlum adam çok açıktı. Tam boost'u fullerken koşuyor bir de ya. Yakın durma kanka, bomba gelebilir. Hadi oğlum. Tutarsın bu bombayı. Geldi yakına.
Arabada patladı.
Yakına geldi.
Evet, önümdeki buzda.
Ha benim kill geldi. Kanka açık etme kendini, aman diyeyim.
Ben onu bir sisleyeceğim.
Sise gerek yok ya. Çok karışır ortalık. Neyse.
Çıkar diye. Yaklaşsam mı lan?
Gitme gitme, bir dakika dur. O molotoflara yanar mı acaba?
Ha, ses. Oğlum ben vuruyorum.
Tamam. Ama ben de vurdum.
Nasıl bir şey bu ya?
Bayağı vurdum ben de. Ben de bir göreceğim. Biz beraber bir 15. Aha adam var.
Adam. AFK canım benim.
Aga be. Aga be. Yazık olmuş.
Ah canım benim.
Hiç loot alamıyorum bu arada. Kanka kara geçtim.
Kar 98'i. Neyse sen al hadi, tamam. M200 alayım ben.
Al al. Şöyle kulaklarımızı bir yok et. Hadi hadi fazla oyalanmayalım ya.
İlla abi bitene kadar bunu. Bekle kanka, buraya boş şeyler salıyorum.
Tamam tamam, bekliyorum bekliyorum.
8'i de saldım. 6'yı sal.
Dur biraz mermi alayım ben ya. Tamam.
Ah be aga be.
Gel gel. Şans abi bu, yapacak bir şey yok. Ama cover almış bekliyordu da neyse, uğraşamam ya. Adam varsa az sonra yüzleşiriz. Aha burada bak adam olabilir. Var var var.
Aa var.
Evin içinde adam var.
Aa var var var. Evin içi. Aynen.
Ya bak Thompson sıkıyor ya.
UMP sıkıyor.
Thompson sıkıyor, Thompson.
Ya da Thompson.
Kardeşim hadi işine ya. Hadi işine.
Sık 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 hadi.
M24'ü var ha, haberin olsun.
Tamam.
Bu ev dolu mu abi, önümüzdeki ev peki?
Hiç belli olmaz.
Dolu galiba. Gel gel, sen buz koyarsın, şu eve oynarız biz ya.
Nereye buz koyacağım? Ha, önümüze mi?
Önümüze cover yaparsın, oynarız buraya. Aa geliyorlar onlar.
Ben şu an basılıyorum.
Geliyorlar geliyorlar.
Durdular.
Tamam. Nerede lan?
Önümüzde oğlum duvar var ya.
Ha tamam. Gördüm, açıldı. Buz koydu bir tane daha.
Kanka birisi bizim arabanın oradan açılıyor ha.
Tamam.
Bizim arabanın oradan açılıp bizi öldürmeye çalışacak. Şu bomba tutsun be lütfen be.
Soldan da gelebilir.
Oğlum duvarımız kırıldı, korktum lan. Geliyor yakında. Önümde Mert, adam önümde.
Tamam.
Diğeri de sağdan açıldı abi. Sağdaki çok tehlikeli şu an.
Evet, sağdaki bayağı açılmış. Hayır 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 hayır. Hayır, buzum kırıldı ya.
Kanka abi. Ya elimizdeki maç gitti ya.
Abi sağdaki
Çatıda silah bulamazsak şu delikten girelim içeriye. Oo, onlar Roza'ya gitti.
ben direkt girdim zaten.
Onlar Roza'ya gitti. Ulan tam da DP bulduydum ha. Aha uy, ben şunları vururum var ya.
Nerede lan?
Lan bir canı var.
Havada mı?
Son kişi. Son kişi. Aa bak S12K ile sıkıyor.
Nerede nerede? Allah Allah, tepede mi?
Çatıda var oğlum, bir canı var.
Allah belanı.
Öldü öldü, geçmiş olsun.
Önümde.
Kanka ben S12K yedim.
Oha canım bir.
Bana rushladı.
Kanka önümde adam. Geldim geldim geldim.
Bir canı var. Basketbol sahasına atladı.
Geldim.
Abi bana kit bit bir şey bulman lazım.
Gel gel. Hiçbir şeyim yok ama.
Ya S12K yedim ben orada.
Bandaj var, gel.
Tamam. Sen bana gelsen ya, çatı daha güvenli şu an. İçeride ses yok ama belli olmaz.
Kanka çatıya bek.
Hızlı başladık ha. Aa, bandaj buldum.
Ya. Abi elim değiyor ya. Ses.
Bot bot. Nasıl lan? Lan birinci şahısta da alışkanlık olmazsa adam vurulmuyor ya. Hadi gidelim.
Oy! Lan bu gerçekmiş. Ben bot sandım ya bunu. Kanka 6x'i salma şansım var mı? Sağ. Akıyor maşallah.
Bu gece akıyor bakıyorum.
<laughs> Bu botta M4 mü vardı ya? Ben yanlış gördüm herhalde. Ha, kar varmış lan. Kara geçtim abi ben. Scar her şeyi saldım, buyur. Tamam, Rozhok Tepe'ye çıkarken ölmeyek. Çünkü Rozhok tarafı buraya gelecek az sonra. Ve hatta şimdi de gelebilir. 7 dakika 20 saniye olmuş. Evet. Aha. Kime sıkıyorsun çocuk adam? Bak biri şu evde. Bir de sol tarafta var kanka. Oğlum benim bu taraftakine ne oldu lan? Adam buhar oldu. Aha burada ya.
Watch out!
Oğlum nasıl yemiyor ya? Abi ilk atışı tutturmam lazımdı ya. Kötü oldu bu. Gel gel, gitme kanka, tepeden ayrılma. Abi gel gel.
Adam göremiyorum. Dürbünüm yok.
Görmesen de olur. Gel. Tepeden ayrılma yeter.
Lan Allah belanı ya.
Abi yeter ki tepeden ayrılma. Gel yanıma. Görmesen de olur.
Abi ben burada bekleyeyim. Açılmayacağım içeri.
Bir sol tarafta var, bir sağ tarafta. İki kişiler.
Bekle geliyorum.
Tamam, ilk atlayan iki kişi zaten ya. Daha Rozhok'u bitirememiş adamlar. Neyse sen dikkatli ol da. Herif yer değiştirdi büyük ihtimal. Oğlum inşallah kar 98'i falan yoktur. Ben bayılırsam sen beni tutamazsın tavırdan. Kayboldu herif ya. Oyun kastı ha, bir şey değil mi? Evet, çünkü School'da araç var. Toros. Buraya geliyor galiba.
Geleyim mi sana?
Bilmiyorum, gelsen iyi olur. Çok ayrıyız ya.
Oğlum bu adamlar duman oldu ha. Neredeler ya?
Olacak mı? Ters.
Herifler çok sağlam pusuyor. Aha biri şu evde.
Hangi?
İşaretledim.
Oo.
Diğeri nerede acaba? Aha bana sıkıyor.
Hadi bak. Bana.
Gel.
Oba.
Gel, göstermesini bekliyorum yarım saattir ya. Yoruldum. Herif pusuyor da pusuyor ya koçum benim. Yolun karşısında sisle kanka. Ne kadar sisin varsa yolla. Geçirmezlerse ölürüz. Tamam onlar da sis atıyor. Ben en sağdan açılıyorum. Sen de en soldan açıl. Abi ne varsa yolladım onlara bomba olarak. Bir canı var. Bir canı var. Alırsın, alırsın. Kanka açıkta koşuyor adam bak. Tamam tut beni, tut beni, tut beni.
Vurdum, bekle.
Helal. Oğlum var ya Mert. Bir canın var. Abu.
Ölüyordum.
Ulan Mert. Var ya. Ulan Mert. Neyse söyleyecek kelime bulamıyorum şu an.
Bir video yok oluyordu var ya.
Harbiden ha, o kadar emek gidiyordu. Kit de yok bu keltoşlarda ya.
Abi kit lazım. Çaldım M4'ü.
Yok al ya. Aa.
Oğlum botun ölmesini, botun vurmasını öleceğim var ya, öyle kötü.
Aynen öyle. Tek.
Ya nasıl kitiniz olmaz ya?
Aa, ben Scar'a geçiyorum ya. Kanka bir tane var bende de.
Tamam. Abi ölüyordum ya.
Zaten onu da adam.
Ucundan.
Bandajları al bas ya.
Bakayım.
Bu nasıl HS değil ya.
Şimdi tekli. Nerede abi adam?
Vurdum.
Allah.
Body vurdum. Adamlarda ya ping var ya da hileler kanka. Işınlanıyor herifler. Bende ping var.
Kanka işaret at.
Bende ping var. Kanka ana binadalar.
Okey.
İki kişi orada var.
Ya şimdi buzdan duvar olacaktı.
Biri gece korkusu. Rushlıyorlar bize.
Gelsin.
Valla araba sesi. Abi pingim çıkmasın alırım bak lütfen. Lütfen pingim çıkmasın.
Geldiler. Galiba bilmiyorum.
Yok yok bize değil. Gel gel şuradan girelim. Kanka bak önümüzdeki evdeler.
Tamam. Evet. Şimdi
Kanka bas spreyi, bas spreyi.
vurdum. Helal helal helal.
Watch out!
Aa, evet gördüm gördüm.
Watch out!
Ah be. Sıyırdı ya. Ya nasıl çatıya çıktı? Gördüm. Kaçtı.
Marked a location.
Allah belanı. Hadi göster. Alan dışı onlar. Ah. Araç geçiyor onların oradan. İlla ki gelecekler. Aa, geliyor. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Tek kişiymiş.
Watch out!
Kanka o arkadaşım. Güzel. Güzel güzel. Gel buraya. Gel gel gel. Duvara gel.
Form up on me.
Tamam oraya mı? Abi alan geldi ya. Oo bomba geldi. Ben öldüm. Sen kendine bak. Kafamı çıkardım ya. Oo.
Adam solunda. Alana gittin alana.